Merhaba Sivitiler. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır bir ikinci bölümü çekmediğim Antarktika oynayacağız. Şimdi başlıyoruz. En son birinci kampta kalmıştık. Oradan devam edeceğiz. İzlemeyenler çok bir şey kaçırmayın çünkü çok kısa parkur var birinci şeye kadar. Gece karanlığında yola çıkıyoruz. Çok zor olacak bu sefer. Hayır. Önümüzde bir Ukraynalı, bir Avusturyalı kardeş nerede? Avusturyalı kardeş korktu. Ben sabah yapacağım dedi. Bismillah. Bismillah. Hayır ya. Niye kayıyor bu? Tamamdır, başardık abi. Sonunda başardık. Kaskı kapatalım.
Kaskımı geri verir misin? Kırma! Kaskımı geri ver!
Sonunda başardım. Sonunda. 40 Bedrock Dağı'na da tırmanıyoruz. Hiçbir şey görmeden ilerledim orada ama başardım. Bakalım başarabilecek miyim?
Mənim boyum olsa da 1.50, səni qaldıraram yuxarı 1.50.
Aha, uçak.
Pula
Yapamıyorum. Yaptım. Safety yol. Aşağıya inince çıkamıyoruz. Biz buradan geçelim en iyisi.
Merhaba. Merhaba. Easy peasy lemon squeezy. Sen hayırdır abicim? Sen buradan benim zıplamama düşünmüyorsun değil mi? Oo. Çakırtık. Easy peasy lemon squeezy olmadı. Easy peasy lemon squeeze. Ben niye o kadar kısayım?
Mənim boyum
Benim boyum
Tabii efendim.
olsa da
olsa.
Tabii efendim.
1.50 səni
Benim boyum niye 1.50 gibi çıkamıyorum abicim? Delireceğim, ben 1.50 miyim? Sonunda. Bu ne lan? Hiçbir şey göremiyorum. İnşallah düşmeyiz. Yoldan saptık. Hiçbir şey göremiyorum. Çok kötü abi. Hiçbir şey göremiyorum. Şu ileride bir tane daha var. Aha. <coughs> Çok görün. Gidiyoruz. Hazırız. Penguenler. Boyu 1.50 olan penguenlerin yanından geçeceğiz. Benim boyum olsa da bir... Hadi bakalım. Yüzeceğiz. Bismillah. Hayır hayır, oyun kastı. Çık içeri, çık içeri. Bir dakika arkadaşlar. Bismillah. Yapabilirim bunu, hadi.
Çıktım. Hemen su içelim. Çok az kalmış. Geldim. Sonunda ikinci kampa geldik arkadaşlar. Bunu başardık. Bugünlük videonun sonuna geldik. Üçüncü kamp yapacağız sonra. 75'te para kazandık. Kendinize dikkat edin. Şöyle kaskımı çıkarayım ben de. Görüşürüz.
Mənim boyum olsa da 1.50, səni qaldıraram yuxarı 1.50.